Azime abla gel. Kurtlar dönüyor.
Aa, yemeyeyim mi?
Yemeyin sakın yemeyin, bak kurtlar nasıl dönüyor. Görüyor musunuz?
Atıyorum. Nereye atacağım bunu?
Burası Çaycuma Panayır. Sucuklu tezgahı. Bakın Afyon sucukları yazıyor. Ve sucuklarda kurt var. Bakın. Hemen kaldırdı abi sucukları.
Aa, bu şeyin içinde ne var?
Azime abla gel. Kurtlar dönüyor.
Aa, yemeyeyim mi?
Yemeyin sakın yemeyin, bak kurtlar nasıl dönüyor. Görüyor musunuz?
Atıyorum. Nereye atacağım bunu?
Burası Çaycuma Panayır. Sucuklu tezgahı. Bakın Afyon sucukları yazıyor. Ve sucuklarda kurt var. Bakın. Hemen kaldırdı abi sucukları.
Aa, bu şeyin içinde ne var?